Herkese merhaba. Bugün 11 Temmuz Perşembe. Bugün Türkiye'de hava nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışlarla başlıyoruz. Bugün sabah saatlerinden itibaren Marmara'nın doğusunda ve Batı Karadeniz'de, ilerleyen saatlerde bu bölgelerde Marmara'nın güneyinde ve Karadeniz genelinde yerel kuvvetli yağış bekleniyor. Bugün öğle saatlerinden sonra Akdeniz genelinde de yağışlarla karşılaşmak mümkün olacak. Bugün İstanbul çevresinde yağışlar yerel kuvvetli görülecek. Özellikle Kocaeli, Darıca, Yalova, Altınova ve İstanbul Şile'de metrekare başına 40 kilogram yağış düşebilir. Bu bölgelerde kuvvetli yağış hayatı olumsuz yönde etkileyebilir. Bugün Marmara'nın batısı, Ege ve Akdeniz'in kıyı kesimlerinde, Güneydoğu Anadolu'nun genelinde sıcaklıklar 30 derece üzerinde seyredecek. Bugün İç Anadolu genelinde ve yer yer Karadeniz kıyılarında 25 derece üzerinde seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Karadeniz'in iç kesimleri Marmara'nın doğusunda, yer yer Ege'nin iç kesimleri ve Doğu Anadolu genelinde 20 derece üzerinde seyreden sıcaklıklar görmek mümkün olacak. Bugün Ankara'nın 30, İstanbul'un 25, İzmir'in 35 derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.